Merhaba arkadaşlar, ben Enis Alkan. Bugün size kaybolmuş Instagram şifrelerinizi nasıl kurtarabileceğinizi anlatacağım. Arkadaşlar, bunun için birkaç yöntem göstereceğim. Size uygun olan yöntemi bulup yapmanız gerekiyor. Böyle ütopik şeyler beklemeyin. Ben aslında yani eksik uyguladığınız noktaları tamamlayacağım. Özellikle bazı arkadaşlar şifresini nasıl yenileyeceğini veya çalınmış hesabını nasıl kurtarabileceğini bilmediği için sürekli bu sorularla bana geliyorlar. Ben de bugün iki farklı yöntemle Instagram hesabınızı nasıl kurtarabileceğinizi anlatacağım. İlk yöntemimiz oldukça basit. Facebook hesabınız varsa bununla Instagram hesabınızı kurtarabilirsiniz. Fakat bir Facebook hesabınıza entegreli bir Instagram hesabınız yoksa işiniz biraz zorlaşacak. Onun için şifremi unuttum bölümüne basıp bu ekrana gelmeniz gerekiyor. Bu ekrana geldikten sonra hemen burada e-posta adresinizi veya Instagram adınızı yazarak hesabınızı kurtarabilirsiniz. Eğer ki hesabınızla ilişiği olmayan bir telefon numarası veya e-posta adresiniz yoksa yine söylediğim gibi işimiz biraz daha zorlaşacak. Bu adımda yapmamız gereken bunların hiçbirine ulaşamıyorum dediğiniz anda bu şekilde bir ekran karşınıza gelecek. Hatta bu ekrana şuradan da gelebilirsiniz. Yani Instagram hesabınıza hiç, Instagram sayfanıza hiç ulaşamıyorsanız help.instagram.com yazdıktan sonra bu sayfaya yine geleceksiniz. Bunu Android telefon veya iOS telefonlarınızdan da gerçekleştirebiliyorsunuz. Eğer ki hesabınızın gerçekten birisinin eline geçtiğini düşünüyorsanız şu adımları gerçekleştirmeniz gerekiyor. Bu sayfaya geldikten sonra başkasının eline geçmiş Instagram hesabı denen bir bölüm var. Buraya bir kere basmanız yeterli olacak. Buraya geldikten sonra bakın karşımıza 4 tane yazının geldiğini görebiliyorsunuz. İlk baştakinde Instagram hesabınızın bir başkasının eline geçtiğini düşünüyorsanız buraya basmanız gerekiyor. Veya Instagram hesabınızdan izniniz dışında içerik paylaşılıyorsa, yani aşağı yukarı bu da Instagram hesabınızın başkasının eline geçtiğini düşünüyorsanız aynı işlemi yapmanız gerekiyor. Veya Instagram hesabınızla ilişkili e-posta adresi değiştirilmişse ne yapmalısınız bölümü yer almaktadır. Çoğu zaman bu şekilde bana geliyorsunuz. Onun için tek tek açıklama zorunluluğunda bulunuyorum. Instagram'da şifre tuzağına karşı koruma sağlanması, bu pek işimize yaramayacak. Daha önce zaten şifrenizi korumadıysanız veya Instagram'ınızı korumadıysanız Bu işlem, bu adımda işimize yaramayacak. Ben sadece örnek vermek açısından şu üçü de başınıza gelmiş olabilir. Ben sadece örnek vermek açısından Instagram hesabınızın bir başkasının eline geçtiğini düşünüyorsanız bölümünü gerçekleştireceğim. Arkadaşlar, Instagram hesabınız bir başkasının eline geçmişse ve e-posta adresiniz, işte telefon adresi, telefon numaranız hiçbir işe yaramıyorsa bu sayfada işlemlerimizi gerçekleştireceğiz. Peki ne yapacağız? Arkadaşlar, bu sayfaya geldikten sonra size adım adım yönergeleri gösteriyor. Fakat ben size kısa yoldan ne yapmanız gerektiğini anlatacağım. Arkadaşlar, öncesinde Instagram'a bir dönüt sağlaması için mail göndermeniz gerekiyor. Daha sonrasında ise bakın burada bu sayfaya geldiyseniz bu şekilde bir link verilmiş. Bu sayfaya gidin diye bir link verilmiş. Bu sayfaya geldikten sonra Instagram hesabınıza neden ulaşamadığınızı soracak. Bu şekilde bir ekranla karşı karşıya geleceksiniz. Siz şifrenizi unuttuysanız şifrenizi veya hesabınız başkasının eline geçtiyse hesabınızın başka bir kişinin eline geçtiğini belirterek ileri butonuna basmanız yeterli olacaktır arkadaşlar. Burada yazmanız gereken kendi hesabınızı, yani başka birinin eline geçmiş hesabınızın kullanıcı adını veya telefon numarasını veya e-postanızı, o Instagram hesabına tanımlı olan e-postanızı buraya yazmanız gerekiyor. Ben örnek olması açısından hemen kendi hesabımı yazayım. Şöyle ileri dedikten sonra karşımıza bu şekilde bir ekran gelecek. Yani siz artık aslında Instagram'a bir dönüt gönderdiniz ve Instagram size kısa zaman içerisinde e-posta adresinize veya ona bağlı olan telefon numarasına bir mesaj gönderecek. Daha öncesinde bu olay gerçekleşmeden önce hangi hesap buraya bağlıysa oraya bir mesaj gönderecek. Yani diyelim ki sizin telefon numaranız değişti. Instagram o hesabınızda bulunan e-posta adresiniz değiştiyse eski e-postaya ulaşmaya çalışacaktır arkadaşlar. Bu şekilde şifre kurtarma işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Bunun akabininde başka bir sorun varsa yine yardım sayfasında aynı şekilde çözebilirsiniz. Ha şu işlere de bulaşmanızı açıkçası istemiyorum. Özellikle parayla şifrenizi buluruz. Onun dışında başka başka taleplerde bulunan kişilere kesinlikle bilgilerinizi paylaşmayın. Bu bilgilerinizi daha farklı yerlerde kullanarak başınızı daha büyük belalar getirebilirler. Onun için söylediğim yöntemler dışında başka yöntem yok arkadaşlar. Yani Şapkadan tavşan çıkarmayı beklemeyin. Kesinlikle bunlar dışında şu anda kullanılan başka bir yöntem yok. İşte ben Deep Web'e gideceğim, orada hesabımı kurtaracağım, benim arkadaşım hack denen kişilerde de pek aldanmayın. Şu anda yani legal yollardan sadece bu işlemleri gerçekleştirebilirsiniz. İlla ki diyorsanız ben hesabımı, paramı birilerine kaptırmak istiyorum diyorsanız yolunuz açık, gidebilirsiniz. O işlemi de yapabilirsiniz. Evet, bugün sizlerle Instagram hesabınızı nasıl kurtarabileceğinizi iki farklı yöntemle gösterdim. Yani piyasada olan yöntemler ama bu piyasada olan yöntemleri çoğu insan bilmediği için kaybolan hesaplarını kurtaramıyorlardı. Siz de eğer ki hesabınızı kurtardıysanız ve bu video sadece rehber olduysa size, videoma like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmazsanız benim için yeterlidir. Bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.